Merhaba, burada size değişkenleri anlatıp birkaç tane örnek üzerinden nasıl çalıştığını bahsedeceğim. Ee, değişkenler bir içeriği bir yerde tutmak istiyorsak e, kullanıyoruz. Bunu geçici hafıza olarak diye belirtebiliriz. E, diyelim ki sayı saymak istiyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Hangi sayıda olduğunuzu hatırlamanız gerektiğinde burada değişkeni kullanıyorsunuz. Mesela diyelim ki bir diye bir, iki, üç, dört diye sayan bir tane yapı kuralım. Değişken tanımlamak için Variables'a geçip Make a Variable diyoruz. Buradan bu değişkene bir isim veriyoruz. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Biz mesela sayaç diyelim bu sefer. Sayacımıza ilk başta program başladığında bir olsun. Sonrasında ben her butona bastığımda artsın istiyorum. O zaman geldim. Buradan butona basıldığında sayacı bir arttırmasını istiyorum. Geldim sayıcı için change sayaç dedim ve bir arttırdım. Şimdi bu program ilk çalıştığında sayacın içine sıfır koyacak. Dolayısıyla sıfırdan başlayacak. İlk basışta sayacın içindeki değeri bir diye belirtecek. İkinci basışta iki, üçüncü basışta üç diye belirtecek bu sistem. Peki biz bu değişkenin içerisinde kaçta olduğunu öğrenebilir miyiz? Tabii ki. Diyelim ki beşe gelince ötsün, ses çıksın istiyoruz. O zaman bir kontrol kuruyoruz. Diyorum ki eğer sayaç beş olursa operatörlerden eşittir aldım ve variables'tan da sayıcı aldım. Şimdi bu sayıcın şu anda sayıcın içindeki sayı şu, bunun içerisinde. Bunun içindeki sayı beş olduğunda ses çıksın istemiştik. Diyelim ki play sound dedim ve sesin çıkmasını sağladım. Butona bastığımızda sayıcı bir arttıracak ve eğer beş ise de ses çıkartacak. Bu sayede arkadaşlar temel düzeyde biz değişkenleri nasıl kullanıldığını anlattık. Peki biz bunu daha komplike sistemlerde ve program içerisinde nasıl kullanıyoruz? Mesela robotumuz üç tane engelin için önünden geçsin. E, robotumuz sürekli yürürken bir tane engel gördüğünde ekranda gülen yüz, ondan sonra sağa dönsün engeli gördükten sonra. Sonra devam ederken ikinci engeli gördüğünde somurtan yüz, üçüncü engeli gördüğünde de üzgün yüz çıkarsın istiyoruz. Şimdi robotumuzun ilk başta birinci engel olduğunu anlaması gerekiyor. İlk sıfırda başladığında birden başlayacak. O yüzden programa diyorum ki ilk başladığında değişkeni, içeriğini bir yap diyorum. Şimdi birden başladık. Birinci engeli görecek öncelikle. Bu yüzden de yine hareket kodlarından motor kodunu tanımlıyorum. Sonrasında da yürümesine başlıyorum. Kontrol ediyorum ki eğer Bir tane de forever alalım buraya. Eğer duvar görürse, bir mesafeyi fazla yaklaşırsa, diyelim ki on santimden az yaklaşırsa, o zaman sayıcım bir artsın. Geldim kontrolden change sayaç diyebilirsin. Sayaç bir, bir artsın ve robotum sağa dönsün. Turn right dedik. Şimdi bu şekilde robotun ilerleyecek. Sayaçları peki nasıl kontrol edeceğiz? Bir tane daha if koyuyorum. Diyorum ki eğer sayaç bir ise, duvarı gördü ya robotun. Sayaç bir ise o zaman robotu şuraya koyacağız. Eğer sayacım bir ise change, şimdi ilk başta yükseltirsek ikiden başlayacak. O yüzden if'ten sonraya koyuyorum change'i. Şu anda sayıcımın içindeki değer bir. Sayıcımın içindeki değer bir ise gülen surat yapsın demiştik, değil mi? Aldım buraya koydum ve bir ise gülen surat yapmasını istiyorum. Bu şekilde gülen surat yaptım. Eğer şimdi bu program nasıl çalışacak buraya kadar? Sayıcı bir atadık. Şu anda sayıcının içinde bir var. Ondan sonrasında bu robotumuz yürümeye başladı. Ardından duvarda mesafe görürse on santime kadar mesafe gördüğünde sağa dönecek ve sayaca bakacak. Sayacın içindeki değer bir ise gülen surat koyacak. Bu sayede gülen suratımız gelmiş olacak duvarı gördü. Ve bu bir, biri kullandığımız için artık bir sonraki aşamaya geçebilmek için change kodunu kullanarak sayacın içindeki değeri bir arttıracak. Yani bir iken iki olacak. Şimdi biz bunu yaptık bir için. Aynı şeyi iki, üç için de yapacağız. Bakın bir tane daha if koyuyorum. Tekrar koymak için de duplicate yapmak yaparak kısa yoldan yapıyorum. Bu sefer de somurtan surat demiştik. Ondan sonra yine aynı şekilde duplicate edip bir tane daha koyuyorum. Bu change'in fazlalarını siliyorum. Bir tane change yeterli biz için. Bunu da üç numara yapıyorum. Buna da somurtan suratı yapıyoruz. Şimdi bu sistem şöyle çalışacak. İlk başta robotun sayıcının içinde bir var. Sonrasında bir olduğu için robotumuz yürümeye başlayacak. Ardından Engeli gördüğünde sağa dönecek. Sağa döndükten sonra sayıcının içindeki değere bakacak. Şu anda bir var. bir olduğu için gülen surat gösterecek. Sonrasında iki, üç olmadığı için devam edecek. Bunları göstermeyecek. Sonrasında sayıcı bir artıracak. Artık sayıcının içerisinde iki var. Sonra robotum yürümeye devam edecek. Bunun için tabii ki buraya start moving koymamız gerekiyor. Ondan sonra robotum yürümeye devam ederken bir daha duvar görecek. Duvar gördü, artık sayıcının içinde iki var. biri atlayacak, ikiyi gösterecek. iki olduğu için somurtan suratı gösterecek, üçü pas geçecek. Sayıcı bir arttıracak, artık sayıcının içinde üç var. Ardından tekrar yürümeye devam ediyor. Bu sefer de yine üçüncü duvarı gördü artık bu sefer. Sağa döndü, yürümeye devam etti. Yürümeye devam ederken de robotu sayacın üç olduğu için bir değil, iki değil, üç olduğu için de üzgün surat gösterecek. Şimdi burasının nasıl çalıştığı umarım anlaşılmıştır. Ee, sayacım artık dört olacağı için bundan sonraki süreçte de duvarlarda hiçbir şey göstermeyecek. Sadece üzgün suratla her yerde dolaşacak. Buranın ile ilgili bir sorunuz olursa bana Teams üzerinden ya da mail üzerinden ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. Burası da anlaşıldığına göre artık yeni bir örneğe geçelim. Şimdi yeni örneğimizde şöyle ilerleyelim. Ee, bir tane renk sensörümüz ve bir tane de butonumuz olsun. Biz butona basarak bir tane rengi hafızaya alalım ve robotumuz tekrar bu rengi gördüğü zaman ses çıkarsın istiyorum. Şimdi buraya değişkenimi, sayaç değişkeni öncekinde kaldı. Artık renk diye bir değişken atıyorum. Şimdi renk değişkenini e, öncelikle tespit etmemiz gerekiyor. Butona basılınca dediğimiz için öncelikle butona basıldığını tespit etmemiz lazım. Butona basıldığında ne yapsın istiyoruz? Renk sensörünün önündeki rengi hafızaya alsın istiyoruz. O yüzden burada direkt variables'tan set deyip rengi alıyoruz. Set deyip direkt renk sensörünün color'ını buraya ekliyoruz. Şimdi bunun içerisinde rengin ismini tutmuyor. Genelde bir rakam tutuyor. Ama şu anda ne olduğu bizim için çok önemli değil. Çünkü birazdan aynı rengi gösterdiğimizde aynı rakamı üreteceği için bunu görüp görmediğini deneyeceğiz. Şimdi ikinci aşamada robotum sürekli rengin gelip gelmediğini test edecek. Geldim Events'ta kontrol dedim. Bir tane forever ekledim. Ve bir de if ekliyorum. Diyorum ki eğer E, color sensörden okuduğun renk bizim değişkenle aynı ise diyeceğim. Color sensörü aldım buradan. Color sensörden bir değer okuduk. Neyle kontrol edeceğimizi söylemiştik? Rengimizde. Renk değeri aynı ise ses çıkartmasını istemiştik. Play sound. Bu şekilde rengi aynı olduğu zaman ses çıkartmasını sağlayacak. Eğer siz bir de o rengi gördüğünde e, kaç kez gördüğünü hesaplatmak isterseniz o zaman şöyle bir modifikasyona gitmek isteriz. Mesela diyelim ki kaç kez gördüğünü hesaplayacağı için yine sayaç gibi değişkenimiz var. Ama biz şöyle diyelim. Renk tekrarı diye bir tane değişken oluşturalım. <clears throat> Şimdi renk tekrarında bu rengi her gördüğünde bir sesi çıkarttıktan sonra bir tane arttırması lazım. O yüzden ben ilk başta rengin içeriğini sıfır yapıyorum. Ondan sonra ilk görüşünde sayıcı arttırmam gerekiyor. Burada gördüğü için change sayaç deyip rengin sayısını arttırıyorum. Miyav sesini duyduktan sonra. Bunu da ekranda göstermek için ardından write rengin içerisindeki değeri göster diyorum. Şimdi burada ne yaptık? Onu söyleyeyim. Ee, A tuşuna bastığımızda renk sensörünün okuduğu değeri renk değişkenin içine koyduk. Şu anda orada renk var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Sarı, mavi, pembe herhangi bir renk olabilir. Sonrasında buraya geldik. Renk tekrarını sıfırladık. Önce sıfıra denk getirdik. Renkte buna gerek yok çünkü içine direkt değer atıyoruz. Ama burada bir change ile sayısı arttıracağımız için ilk başta sıfırlamamız gerekiyor. Ardından sürekli olarak renk sensörünün okuduğu rengin bizim okutulan renk olup olmadığını karşılaştırıyoruz. Biliyorsunuz bu rengin içerisinde bizim okuttuğumuz renk kodu var. Buradan gelen kodla bu renk kodu aynı mı tekrar tekrar bakıyor. Eğer aynıysa ses çıkartıyor. Diyor ki renk tekrarını bir kez daha arttırıyor. Artık renk tekrarı sıfırdı ve şu anda içerisinde bir var. Sonrasında içinde bir var ya, bunu yazıyor. Diyor ki ekranda bir tane gördüm. Diyelim ki başka renkleri okuttuk. Kodlar eşleşmediği için bu kesinlikle sayaç ilerlemeyecektir. Renkleri sayısını göstermeyecek ve ses çıkartmayacaktır. Ama aynı rengi bir daha gördüğü zaman bu sefer de yine ses çıkartacak. Renk tekrarı içinde bir vardı, iki olacak ve yine ikiyi ekranda gösterecek. Bu şekilde küçük bir sayaçla yapmış olduk. Yine sorunuz olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Mail atabilirsiniz.